Sesini duyduğun rüzgar belki de bir çağrıdır. Kendini arayanların, geçmişi unutanların, sonsuzluğu sorgulayanların çağrısı. Bu bir yolculuğun hikayesi. Küllerinden doğmayı bekleyen bir bilgelik masalı. Simurg'un kanatlarıyla gökyüzüne değil, içe doğru bir uçuş. Hoş geldin. Simurg'un kanatları, küllerinden doğan bilgelik. Göğü delen süsenlerin arasından esen ilk rüzgar, kuşlar alemini uykusundan uyandırdı. Her kuş, sabahın ışığında kendi sesine, kendi korkusuna daldı. Rüzgar sadece dalları değil, düşünceleri de sallıyordu. Sanki biri bir çağrı yapmış ama sözü henüz tamamlamamıştı. Kaf Dağı'nın ardından gelen efsane çok önce unutulmuştu. Kuşlar artık kendilerine liderlik edecek birini beklemiyordu bile. Herkes kendi sesini en yüksek sanıyor ama aslında hep birlikte susuyorlardı. Bir sabah eski bir servi dalına konan Hüdhüd konuştu. Ey kuşlar, içimizde bir eksiklik var. Çünkü biz rehbersiz, yönsüz, anlamdan mahrumuz. Simurg diye bir efsane vardı, hatırlayanınız var mı? Sessizlik. Yalnızca rüzgar yapraklarda dolaşıyordu. Hüdhüd devam etti. Simurg, kuşların kraliçesi ya da kralı değil. Simurg, her şeyin anlamı. Onu bulmak, kendimizi bulmak demek. Ve böylece ilk toplanma oldu. Tüm kuşlar, serçeden kartala, güvercinden baykuşa kadar eski bir incir ağacının etrafında bir araya geldi. Her birinin kanadında yıllar vardı ama kalplerinde yön yoktu. Toplantının sonunda Hüdhüd, Simurg'un izini sürmek için yedi vadiyi geçmeleri gerektiğini söyledi. Ve böylece sessizlikten doğan ilk çığlık duyuldu, yolculuk başlıyordu. Kuşlar, düşüncelerine ağır gelen bir sisle indi vadinin girişine. Burası Şüphe Vadisi'ydi. Gerçekle kuruntu burada birbirine karışırdı. Hüdhüd'ün sözleri kulaklarda yankılandı ama kalplerde şüpheyle buluştu. Bir serçe atıldı öne. Bu Simurg var mı ki? Belki de sadece eski bir masal. Hüdhüd tebessüm etti. Belki de masallar gerçeklerden daha gerçektir. Ama bu yola çıkmazsan bilinemeyecek. Çoğu kuş korktu. Kimisi mesafeden, kimisi bilinmezlikten, kimisi kendi yetersizliğinden. Ama Hüdhüd ısrar etti. Simurg yolun sonu değil. Simurg yolun ta kendisi olabilir. Ve öylece bazı kuşlar uçmaktan vazgeçti. Ama geri kalanlar kalplerindeki şüpheyle birlikte ilk vadinin sınırına geldi.
Gökyüzü altınla parlamaya başladı. Vadide arzular fısıldıyordu. Kal burada, her şey senin olabilir. Ama bu istek vadisiydi ve cazibenin zinciri görünmezdi. İlk vadi, arzularla örülmüş, altınlarla parlayan, süsü büyüleyici bir diyarda başladı. Burada kuşlar en derin arzularıyla yüzleştirildi. Kimi zenginlik peşindeydi, kimi güzellik, kimi rahatlık. Ama bu vadide bir kanat, arzunun ipine dolanırsa uçamazdı. Bir saka kuşu şöyle dedi: Ben uçmak istemiyorum, bu bahçe cennet gibi. Ve kaldı. Hüdhüd söyledi: Cennet, yola çıkmaktan korkanların hapishanesidir. Böylece yoluna devam edenler azaldı ama arındı. Güller açtı, bülbüller şarkılar söyledi. Kalp aklın önüne geçti burada. İşte aşk vadisine varmışlardı. Yanmak, vazgeçmekti burada sevmenin dili. Bu vadide kuşlar benliğini kaybetmeden ilerleyemedi. Bir bülbül sevdalı olduğu gülden ayrılmak istemedi. Gül kokuyor, ben o kokuda yaşıyorum dedi. Ama gül ona dikenini hatırlattı. Bir diğer kuş aşka kendini bütün yücekle bıraktı ve aşk onu yaktı. Ama o uçmaya devam etti. Hüdhüd anlattı. Aşk seni yakar ama sen o yangında Simurg'un ateşini taşırsın. Vadide yankılanan ses, ben biliyorum. Kuşlar birbirine bakıyordu, biri okumuştu, biri unutmamıştı. Ama bilmek yetmiyordu. Burası Marifet Vadisi'ydi. Kibrin gölgede saklandığı yer. Bu vadiye gelen kuşlar bilgiyle yüklüydü. Ama kibirle baykuş herkese ders verir ama kendi hiç dinlemezdi. Bir gece sesini yitirdi. Hüdhüd konuştu. Gerçek bilgelik bilmediklerini kabul etmektir. Bir leylek kitap taşıyordu kanatlarında. Ama söz yerine susmayı öğrendiğinde o kitapları bıraktı ve yola devam ettiler. Gökyüzü açıldı. Sonsuzluk kuşlara baktı. Ne ileri vardı ne geri, sadece hayret. Burası Hayret Vadisi'ydi. Anlamak değil durmak gerekiyordu burada.
Gökyüzü sonsuzdu. Burada kuşlar sormaya devam etti. Biz kimiz? Simurg nerede? Hüdhüd susuyordu. Bir kuş sonsuzluktan deliliğe sürüklendi. Bir diğeri sormaktan vazgeçti. Ve birkaçı soruların yerine sessizce uçmayı seçti. Varlık soyundu kanatlarından. Kim olduğunu unutan kuş belki kendine yaklaştı. Bu yokluk vadisiydi. Olmayanın içinden geçmekti burası. Son vadilerde kuşlar isimlerini, kimliklerini, hatta çıkış nedenlerini unuttular. Ben kimim sorusu ben yokuma dönüştü. Artık konuşma yoktu. Hüdhüd bile susuyordu. Sadece uçmak vardı, sadece olmak. Geride sadece 30 kuş kalmıştı. Son durak değildi ama en derin çukurdu burası. Ben diyenlerin kanadı ağırlaştı. Biz diyenler ise hafifledi. Bu, benlikten birlike geçiş vadisiydi. Kuşlar nihayet doruktaydı. Kaf Dağı sisler içindeydi. Ve o anda aynaya baktılar. Simurg kendileriydi. Kaf Dağı'nın zirvesine vardıklarında karşılarında bir kapı yoktu. Bir taht yoktu. Bir Simurg yoktu. Sadece bir yansıma. Ve yansımada her biri kendini gördü. Simurg, kendini arayanın kendisiydi. Küllerinden doğan bir anlamdı bu. Ve kanatları artık sadece uçmak için değil, anlam için vardı. Simurg vardı. Çünkü onlar vardı. Yolun sonunda bir tahta değil, bir yansıma vardı. Ve o yansımada sen vardın. Simurg hiçbir zaman uzakta değildi. O seni arayan sendin. Bu masal burada bitmedi. Çünkü arayış bitmez, sadece susar ve rüzgarla başka bir kalbe doğru uçar. Simurg'un kanatlarını dinlediğin için teşekkür ederiz. Bir sonraki yolculukta tekrar buluşmak üzere.